Kefeni yırttım diye çok seviniyorsun bakıyorum. Sevin, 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 sevin. Son gülen iyi gülermiş. Bu iş burada bitti sanma. Tekrar karşılaşacağız kuvva.
Devam et. Ah Ender ah. Benim salak oğlum. Başımıza ne dertler açtın.
Efendim bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Bekir.
Efendim bağışlayın ama o itlerin böyle elini kolunu sallayarak gitmelerine izin vermek kanıma dokunuyor efendim.
O işi önceden düşünecektin Bekir. Çok geç artık. İşleri bu hale getirmeyecektin. Senin de hatan var bunda.
Haklısınız efendim. Çok haklısınız. Söyleyecek lafım yok. Ama bana son bir şans verseniz.
Bu konuyu konuştuk Bekir. Söz konusu olan benim oğlumun hayatı. Ender'in hayatını riske atacak en ufak bir hareket bile istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Bu işi sakın önceki işlerle karıştırma Bekir. Patırtı gürültü istemiyorum. Ender'in kılına zarar gelirse yakarım seni. Ona göre.
3 milyonu alıp gideceksiniz ha?
Aynen öyle. Aferin, iyi anlamışsın.
Biz de unutacağız. Öyle mi?
Vallahi artık unutur musunuz? Yoksa unutmuş gibi mi yaparsınız? Orasını paşa gönlünüz bilir. Yerinizde olsam hesabını veremeyeceğim kurşunu sıktırmazdım.
Ha bak az daha unutuyordum. Bakarsın görüşemeyiz. Yakında Çırağan'da düğünümüz var. Seni de bekleriz. Sakın unutma. Kızma canım. Teklif var, ısrar yok. İstemezsen gelmezsin.
Lan şerefsiz. İnşallah sizinkiler bir dümen çevirmeye kalkar. Saraya mı gidersin yoksa Tahtalıköy'e mi o zaman görürsün. Gel lan buraya. Kervancıoğlu.
Aç şunun ağzını.
Paşam! Ben de senin gibi öldüm de geldim paşam.
Kosovalı.
Hala yüzümü görmek istiyor musun lan kelaynak? İçinde kalmasın sonra.
İstemekte laf mı? Adaklar adadım lan, adaklar. Deve keseceğim lan deve.
Bak uyarıyorum. Sonra söylemedi deme. Görünce düşüp bayılırsan sorumluluk sana ait.
Kosovalı. Adamın da paran da burada. Ben mesele çıksın istemiyorum. Yalnızca oğlumu istiyorum. Herkes istediğini alıp gitsin buradan. Kimsenin de burnu kanamasın.
Kan dökmek senin işin Kervancıoğlu. Bir çakallık yapmazsanız kimsenin de burnu kanamaz. Zaten köpeğine en başından beri sahip olsaydın bunların hiçbirini yaşamazdık. Ağır ağır yaklaşın şimdi. Tamam kalın orada.
Bu adam, bu hani öldürdüm demiştin. Neler oluyor burada Bekir?
Ne olacak? Bolu Bey şapa oturuyor. <laughs> Paşam!
Lan şerefsiz!
Paşam!
Bekir! Bekir!
Sana söyledim Kervancıoğlu. Köpeğine sahip çık dedim.
Ulan deyyus! Ben sana problem istemiyorum demedim mi? Söylemedim mi? Duymadın mı?
Ben duydum dedim vallahi. Bana bak. Bu var ya bu. Hem kel hem fodul hem de sağır. <laughs>
Kosovalı, hallettim işi, silah yok, tamam. Her şey konuştuğumuz gibi olacak. Param burada. Ben parayı adamınla sana yolluyorum. Sen de defteri Ender'le bana yolla. Herkes istediğini alsın.
Silahı da ver Hasan abiye.
İşte bu kadar ya. Büyütmenin ne anlamı var? Topu topu yıllardır ödemediğin verginin bir kısmını ödüyorsun. Ne oldu? İncildin mi?
Kaldır lan kolunu.
Yakında tekrar görüşeceğiz seninle.
Beklerim. Hadi koş babana.
Vay be! Ne tesadüf. Karşılaştık burada. Ne haber Bolu Bey'in çocuğu?
Yürü lan. Kapa gaganı.
Bak bak bak. Bayağı cömert babam var ha. İyi para verdi. Böylesini bulmak zordur bu zamanda ha. Kıymetini bil, sevildiğini bil. Hadi git babacığına. Hadi bakalım. <laughs> Paşam benim be. Paşam benim be.
İyi misin abi?
İyi de söz mü paşam be? İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Hani o parçayı besteleyen besteci var ya, benim için bestelemiş sanki. Hadi abi. Bolu Bey, bak Köroğlu ne söylemiş. Çağrı köşe fani dünyada koç yiğitler olmasaydı dünyayı zulmet alırdı. Ağlayanlar gülmeseydi. Hadi eyvallah.
Konuşmamız gereken şeyler var galiba baba, ha?
Senin yüzüne ne oldu?
Yok bir şey. İtiştik biraz.